Merhaba, ben 6A sınıfından Eylül Özgür Gülmez.
Merhaba, ben 6A sınıfından Tenzile Yıldız.
Pandemi döneminde herkes tarafından kalabalık, havasız ortamları nedenle tehlikeli olduğu anlaşıldı. Bu nedenle her tiyatro salonu, sinema salonu, alışveriş merkezleri metrekareye düşen insan sayısına göre mağazanın maksimum kapasitesini belirlemek zorunda kaldı.
Mağazaların girişinde pandemi kurallarına nedeniyle mağazamızda bulunabilecek maksimum kişi sayısı şu şekildedir diye bir yazı gördük. Ancak bizler mağaza girdiğimizde içerideki kaç kişi olduğunu görmemiz mümkün değildi.
Bizler bu projede mağaza girişlerine bir cihaz yerleştirerek bu cihaz sayesinde içeride kaç kişi olduğunu sayılmasını sağlamak istedik.
Benzeri bir sistem otoparklarda da var. Bunun kişiler için de uygulabilmesi sağlamayı amaçladık.
Mağaza kişi sayıcı mağaza içindeki kişileri sayarken çıkanları da hesaplayarak mevcut toplam sayıyı belli bir seviyede tutmayı amaçlamaktadır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Teknofest'te görüşmek üzere.